Günlerdir gerçekten bir dehşeti yaşıyor. Dehşet haberleriyle her güne başlıyoruz ama en son Yeni Doğan Çetesi diye kamuoyuna yansıyan haberlerin her birisi kanımızı donduran, insanlığımızdan utandıran ve bir kez daha bu ülkedeki çürümenin, kokuşmanın geldiği boyutu göstermesi açısından da çok önemli. Hastanelerin ticarethane, hastaların müşteri haline getirildiği bir sistemde halkın sağlık hakkının korunamayacağını çokça anlattık, uzun uzun anlattık. Ama her seferinde sağlıkta dönüşüm programını övdüler, sağlıkta dönüşüm programını cilaladılar, büyük şehir hastaneleriyle övündüler. Geldiğimiz durum nedir? Geldiğimiz durum tam da o piyasacı anlayış sonucunda, tam da o hastayı müşteri, insanı para olarak, meta olarak gören anlayışın sonucunda şu an için bildiğimiz kadarıyla 12 bebek katledildi.
Ortaya koymuş oldukları davalar da aslında sadece ve sadece toplumun o öfkesini sindirmeye yönelik. O yüzden de buradan bütün topluma çağrı yapıyoruz. Eğer aklınızda yitirdiklerinizle ilgili, hastanelerde kaybettiklerinizle ilgili ufacık bir şüphe varsa hemen harekete geçin. Suç duyurusunda bulun. DEM Parti burada. Bütün hukuk kurumlarımızla beraber sizinle birlikte bunların takipçisi olacağımızı da buradan bir kez daha dile getirmek istiyoruz. Evet, harekete geçin. Toplum harekete geçmediği sürece, kendi hakkını aramadığı sürece, bu dayanışmayı göstermediği sürece bu suç çeteleri büyümeye ve bu talan sürmeye devam eder. Evet, bugün bu ülkenin Cumhurbaşkanı halka dönüp kamu hizmetlerine yönelik taleplere karşı çıktı, dedi ki bir mermi kaç para siz biliyor musunuz demişti. Bunu unutmadık. Bu kamu hizmetlerini yok eden anlayış, toplumsal barışı yok eden anlayış buradaydı. Ben de buradan bir kez daha soruyorum. Bir bebek kaç para? İşte vicdansızlık budur. Dolayısıyla insan bedeninin ticarileştirildiği, meta haline getirildiği bir düzende yaşıyoruz. Bunu kabul etmiyoruz. Buna karşı mücadelemiz devam edecek.